Merhaba, ben Enes. PlayStation dördü artıları ve eksileri neler? PlayStation beş varken halen PlayStation dört alınır mı? Bu videoda bu soruların yanıtlarına bakacağız. Yine merak ettiğiniz kısma buradaki dakikalardan gidebilirsiniz. Eğer ki bu video işinize yararsa herhangi bir ücreti olmayan abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. PlayStation dört on yıl önce on beş Kasım iki bin on üç yılında tanıtıldı. Bugüne kadar da yüz yirmi milyon adet sattı. Yani oldukça sevilen ve popüler olan bir konsol. İlk olarak PlayStation dördün eksilerinden başlamak istiyorum. Sıfır fiyatı şu an itibariyle PlayStation dört yaklaşık olarak dokuz bin ile on üç bin on dört bin T L arasında alınabiliyor sıfır olarak. Resmi garantili PlayStation bulmak neredeyse imkansız Türkiye'den. İthalatçı garantili olarak sıfır alabiliyorsunuz. Ya da kullanılmış ürünleri sıfırlayarak yine internet siteleri üzerinden satıyorlar. Yani burada sıfır almaktansa ikinci el güvenilir bir yerden çok hor kullanılmamış temiz bir cihaz almak bence çok daha mantıklı PlayStation dört açısından. İkinci bir eksi kısmına geldiğimiz zaman PlayStation dördün desteğinin uzun vadede kesilmesi. Şu an kesin bir tarih yok ancak en geç iki bin yirmi beş yılına kadar PlayStation dördün desteği kesilecek. Büyük oyunların çoğu PlayStation dörde gelmeyecek. Tabii ki burada yeni PlayStation dört alacak kişilerin eski oyunları veya eski oyun kütüphanesini çok fazla oynamama ihtimali olduğu için de bu çok eksi olarak sayılmayabilir. Yani burada siz eski PlayStation dört Exclusive özel oyunlarını Uncharted serisi, God of War serisi, Last of Us serisi veya eski oyun kütüphanesini oynayacaksanız sizi çok rahat bir şekilde iki üç sene boyunca götürür. Son dönemde bilgisayar üzerinde bir S S D kullanıyorsanız veya yeni nesil bir oyun konsolunu tecrübe ettiyseniz PlayStation dördün yükleme süreleri bir miktar size yavaş gelebilir. Yani on yıllık bir teknoloji olduğu için ve içerisinde de bir hard disk bulunduğu için oyun yükleme hızları bir nebze olsun yavaş. Artı kısmına geldiğimiz zaman ise daha önce herhangi bir PlayStation oynamadıysanız veya kullanmadıysanız eski bir konsolda oynuyormuş hissiyatını hissetmiyorsunuz. Yani menüleri, menü geçişleri gayet hızlı. Yine en büyük artısı çok zengin bir oyun kütüphanesine sahip olması. Videonun girişinde söylediğim gibi yüz yirmi milyon civarında satılan bir konsol. Sony'nin geliştirdiği tüm özel oyunlar Uncharted serisi, God of War serisi, Last of Us serisi ve çok daha fazlası PlayStation dört üzerinde mevcut. Yine gözden kaçan önemli bir artısı, televizyonunuz akıllı değilse veya performansından memnun kalmıyorsanız PlayStation dördü bir T V Box gibi kullanıp içerisinde YouTube, Netflix, Disney Plus, Amazon Prime gibi servisleri rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Yani burada şu an en kötü bir T V Box bile alsanız bin T L civarında bir fiyatı mevcut. Yine önemli bir artısı yedek parça fiyatı. Burada PlayStation beşlerin kollarından iki tane fiyatına neredeyse PlayStation dördün fat kasasını, yani kalın kasasını alabiliyorsunuz. PlayStation beşin gerçekten aksesuarları oldukça pahalı. Burada PlayStation dördün kolları ve diğer aksesuarları, yani yedek parça açısından da daha uygun fiyatlı olduğunu söyleyebilirim. Yine Game Pass'e rakip olarak Sony'nin çıkardığı PlayStation Plus servisi de önemli bir artı. Eski oyunların çoğu bu kütüphanede mevcut. üç farklı seviyede bu hizmetten yararlanabiliyorsunuz. Fiyatlandırma da bu şekilde olmuş. Sanki büyük menü istermişsiniz gibi. Yani en mantıklı olarak Deluxe'ü almak daha mantıklı duruyor ve aylık olarak da otuz sekiz T L'ye geliyor.
Oyun kataloğu ve klasik oyunlar da bunun içerisinde mevcut. Yani bu fiyata bir hamburger bile alamıyorsunuz veya bir paket sigara parası diyebilirim. Ne kadar çok fazla tavsiye etmesem de içerisine kırıp da oyun yüklemek açısından da PlayStation dört mantıklı bir tercih. Peki burada PlayStation beş mi almalıyız yoksa PlayStation dört mi almalıyız kısmına gelecek olursak da şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Aralarındaki fiyat farkı kadar bir zevk farkı veya keyif farkı yok. Video yayınladığım tarih itibariyle güncel fiyatlarına baktığımız zaman PlayStation dört Slim olarak on bin T L civarında alınabiliyor. PlayStation beş ise yine video yayınladığım tarih itibariyle on altı bin on sekiz bin T L arasında değişiyor. Yani burada sıfır alacağım diyorsanız ve bütçeniz uygunsa bence PlayStation beş almak çok daha mantıklı. PlayStation dördü ise ikinci elde beş bin altı bin T L arasında almak bence daha mantıklı. Ha şunu diyebilirsiniz, sen hala PlayStation dört alınır mı diyorsun ancak PlayStation beş almışsın. Ben ilk olarak PlayStation beş çıktığı zaman yani altı bin yedi bin T L iken bu fiyatlara alınmaz, biraz daha bekleyeyim diyordum ve kendim on yedi bin T L'ye aldım ve bir yatırım gibi düşünebilirsiniz. Ben satmayı düşünmediğim için uzun vadeli olarak düşünerek PlayStation beş aldım. Yani burada bütçeniz uygunsa PlayStation beş almak çok daha mantıklı. Çünkü tüm PlayStation dört oyunlarını C D'li bir PlayStation beş alırsanız eğer rahat bir şekilde PlayStation beş üzerinde oynayabiliyorsunuz. Peki hangi PlayStation dört almalıyız kısmına geldiğimiz zaman ise fiyat performans dengesi düşünüldüğünde PlayStation dört Slim almanız bence çok daha mantıklı. Fat alınacaksa da en azından mat kasa alınmalı. Tabii ki burada Pro da alabilirsiniz ancak doğru seriyi almanız gerekiyor. Ben daha önceden bir tane Pro almıştım ve fan sesi çıkıyordu çok yüksek seviyede. Ondan dolayı onu satıp tekrar PlayStation Slim aldım. PlayStation dört Slim'de eski ve sonradan remastered yapılmış oyunları da altmış F P S olarak, örneğin God of War üç veya Last of Us gibi oyunları da Pro'da olduğu gibi altmış F P S olarak oynayabiliyorsunuz. Yani ben illa Pro almak istiyorum diyorsanız da yetmiş iki on altı B versiyonunu alın. En son çıkan soğuk ve sessiz olan model bu. Bu arada PlayStation dört Pro'nun da en önemli artısı dört K çıkış desteği, yani destekleyen oyunları dört K çözünürlüğünde oynayabiliyorsunuz. Ancak hani aralarında bir fiyat farkı çok varsa eğer bence dört Pro almaktansa düz Slim almak daha mantıklı. PlayStation dört oldukça zengin oyun kütüphanesiyle PlayStation beş bütçelerine çıkamayacak kişiler için iyi bir alternatif gibi duruyor. Tabii ki burada rakibi sayılabilecek daha yeni nesil Xbox'ın Series S oyun konsoluyla da PlayStation dördü bu videoda karşılaştırmıştım. Bu video bitiminde oraya da bakmanızı öneririm. Benim şahsi fikrim, oyun konsolları bilgisayar yerine FIFA, P E S veya hikayeli oyunlarda daha eğlenceli ve keyifli oluyor. Yani koltuğa uzanarak daha konforlu bir şekilde oyun keyfi yaşayabiliyorsunuz. Ve bence PlayStation dört hala eğlenceli ve güzel oyunlar sunuyor bize. beş bin altı bin T L civarında slim temiz bir model alın. Keyfinize bakın derim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.